Gedik Silah'tan herkese tekrardan merhaba. Ben Ahmet. Bugün yeni bir pompalı e, av tüfeğinin videosunu inceleyeceğiz. Hatsan markasının e, BullTac modelini inceleyeceğiz. Kutumuz şu şekilde e, Hatsan Escort Shotgun diye karton bir kutuda geliyor. E, kutunun içeriğine bakalım isterseniz. Kutunun içeriğine şöyle bir yakından çekelim isterseniz. İçinden tüfeğimiz çıkıyor. Bir adet e, sökme kolu çıkıyor. Sökme aparatı. Bir de tek nokta e, burada Hatsan yazan tek nok- nok- noktalı görmüş olduğunuz gibi bir askı kayışı çıkıyor. Askı kayışını buradaki aparata takıyorsunuz. E, bunun haricinde içinden bir adet de şu şekilde göstereyim. Kullanım kılavuzu çıkıyor. İçinde işte nasıl kullanacağınız, güvenlik önlemleri vesaire vesaire. Bir de tabii ki de garanti belgesi içinde çıkıyor. E, bunun içinde detaylı okuyup tüfeğinizi kullanmaya başlayabilirsiniz ya da aldığınız bayiden tüfekle ilgili bilgi alın, ondan sonra kullanın. Şimdi isterseniz biz tüfeğimize geçelim. Evet, tüfek burada. E, on iki kalibre yivsiz, e, pompalı bullpup diye tabir ettiğimiz tüfek modellerindendir bu. Hatsan'ın yeni çıkarmış olduğu bir model. E, bu model Kel-Tec K S yediden esinlenerek yapıldığını tahmin ediyorum. E, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, kısa, toplam boyu değil, ilk önce namlu boyundan bahsedeyim. kırk altı santim, kırk yedi santim gibi bir namlu boyumuz var. Gayet etli ve namlu, e, görmüş olduğunuz gibi kalın bir namlumuz var. Üstünde Picatinny bir rayımız var. İsterseniz buraya Red Dot, holografik nişangah gibi o tarz şeyler takabilirsiniz. Ayrıca yanda iki tane Picatinny ray daha var burada, kanallı. Bu kanallara işte fener olur, lazer olur, e, veyahut da açılı gezler olur. O tarz şeyleri takabilirsiniz. E, burada da kırmızı bir tane arpacığımız var. E, fosforlu bir arpacık. Yani gayet güzel, baktığınız zaman anında görebiliyorsunuz. Yani hedefle birleştirdiğiniz zaman hedefinizi vurabilirsiniz. E, polimer bir tabanca kabzemiz var. Yani alüminyum falan değil, direkt polimer. Yani tuttuğunuz zaman direkt aslında hani elinize avucunuza güzel oturan bir ürün. Bu tüfekler e, yivsizdir. Yiv seti bulunmaz içinde. Yani düz boru diye, slug namlu diye tabir ettiğimiz tüfeklerdendir. Hatsan çok güzel bir tüfek yapmış. E, şu anda piyasada çok satan bir tüfek. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaysız bir modelimiz. Hani geri bıraktığınız zaman kendisi ileri gitmiyor. Bunu tuttuğunuz zaman şu şekilde hani kendiniz ileri götürmeniz gerekiyor. Neden pompalı, neden kısa tüfekler? Daha çok alan savunmasında kullanmak isteyenler, yani örnek veriyorum işte evinde, arabasında bulundurmak isteyenler bu tarz daha çok böyle kısa tüfekleri tercih ediyor. Çünkü yer kaplamaması açısından. Ayrıca pompalı istiyorlar. Neden pompalı? Çünkü pompalı her türlü av fişeğini atabilir. Yani mekanizması basittir. Ee, her türlü fişeği zorlanmadan atar. Şimdi neden zorlanmadan? Yani sizin sol kolunuz veyahut da sağ kolunuz çalıştığı sürece bu tüfek çalışır. Hani bozulma riski en az olan tüfeklerdir. Biz de gelen müşterilerimize tabii ki e, güvenlik amaçlı Almak istediklerini bize söylediklerinde biz her zaman pompalı tüfek öneririz. Yani ister bullpup ister, ister biraz daha uzun modelleri, normal pompalı modellerinden ister. Yani demem o ki alan savunması için gayet kısa kullanılabilir, kullanışlı bir tüfek. Tüfek beş artı bir kapasiteye sahip, yani altı adet fişek alabiliyor. İçine plastik fişek olur, ses fişeği olur, e, düşük gramajlı tek kurşun, yüksek gramajlı tek kurşun. Yani her türlü av fişeğini atabilecek bir e, tüfek. Yani bu sadece bu tüfek için geçerli değil bu arada. Bütün pompalı av tüfekleri için geçerli. Pompalı av tüfekleriyle plastik fişek, yani alan savunmasında kullanacağınız fişekleri çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Burada da dipçi yine polimer, gayet yumuşak. Hani omuz oturduğu zaman hani canınızı acıtmayan bir şekilde. Ee, daha sonra şöyle bir bakalım. Ne anlatmadık. Burada ufak bir kapak yapılmış. Hani fişek pat attık mesela, örnek veriyorum. Atarken hani yüzümüze doğru fırlamasın diye şuradan bir ufak bir kapak yapılmış. Bu kapak da şey yapıyor. Ee, bu yarı otomatikle pompalının bullpup'lardaki farkı, onu da anlatayım şöyle. Örnek veriyorum, şimdi tüfeği kullanıyoruz. Atışımızı yaptık. Şimdi burada normalde yarı otomatiklerde bastığım zaman tetiğe fişek fırlar buradan. Bu fişek fırlaması sonucu, yani diğer e, fişeği alırken buradan bir e, az da olsa bir alev, bir barut dumanı çıkacak. Yani bu çıkan barut dumanı pompalıda yok. Neden yok? Çünkü şu an kurdum. Fişeğim yan namluda diyelim. Attım. Bakın şu an burayı ben çekmedim sürece buradan ne bir ateş çıkar ne de bir barut çıkar. Yani o yüzden pompalı almak istiyorsanız, eğer böyle bullpup almak istiyorsanız özellikle pompalı almanızı ben tavsiye ederim. Evet, tüfek dengeli bir ağırlığa sahip. Yani iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz gram gibi bir ağırlığı var. Çoğu kısmı polimer, yani örnek veriyorum şurası, işte şu üst tutma kolu, e, herhangi nasıl söyleyeyim başka polimer kabze, alt gövde. Tabii iç mekanizmaları tamamen kırk bir kırk çelik, namlu, bir de alüminyum parçalar mevcut, kullanılıyor. Evet, tüfeğimizin şu kısmında da biraz yaklaşık gösterebilirsek emniyetimiz mevcut. Nasıl yani? Kurduk tüfeği, gördüğünüz gibi şu an tetiğe basabiliyorum. Şimdi emniyetimizi bakın kırmızı, yani şu kırmızı demek tehlike var anlamına gelir. Buna bastığımız zaman burada diğer tarafta bir tuş çıkar. Bu tuş bas çıktığı zaman gördüğünüz gibi tetiğe basamıyorum. Bassam bile patlamaz. Bunu tekrardan buradan emniyeti kapalı duruma getiriyorum. Kırmızı işaret yanıyor. Tekrardan şu şekilde basabiliyorum. Bir de şöyle bir durum var. Örnek veriyorum. Fişeği kurdunuz, tüfeği kurdunuz, özür dilerim. E, kurduktan sonra bakın bu bir daha geri gelmiyor. Nasıl çıkaracağız biz bu fişeği? Şurada hemen tetiğimizin önünde bir mandal, bir e, kilit açma düğmesi var. Buna basıp gördüğünüz gibi şeyi bizi geri çekebiliyoruz. Ama bunu bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi geri gelmiyor. Bu da boş fişeğimi tahliye etmek için kullanacağımız mandaldır. Bu mandal çok işinize yarar. Örnek veriyorum, atıştasınız. Atmak istemiyorsunuz fişeği. Çıkarmak için bu mandala basıp bir kere geri çekseniz fişeği daha gayet güzel bir şekilde tahliye edecektir.
Fişek dolumunu da şu alt kaşıktan yapıyoruz. Ee, çok geniş bir yapısı yok ama e, dar bir yapısı da yok. Gayet rahatlıkla fişeklerinizi buradan doldurabilirsiniz. Fişek yatağı da bu şekilde. Demiş, demiş olduğum gibi burada Escort Magnum yazıyor. Hatsan'ın logosu burada mevcut. Burası dediğim gibi şu yuvarlak nokta askı kayışınızı takacağınız yer. Bunda askı kayışı çift taraflı değil. Yani taktığınız zaman hani şu şekilde yanınızda kalacak. Yani önünüzde hani askerlerin taşıdığı tipte böyle duracak. Hani omzunuzda direkt iki taraflı durmayacak. Evet, şimdi tüfeğin toplam uzunluğunu merak edenler olacaktır illaki. Tüfeğin toplam uzunluğu altmış yedi sant-, altmış sekiz santim civarında. Yani gayet kısa. Yani bullpup'ların amacı da o zaten. Evet, bu tüfek böyle. Bu tüfeğin bir de, e, birkaç tane farklı renkli modelleri var. Artı şöyle on iki, yirmi ve otuz altı kalibre olmak üzere üç farklı kalibrede de tüfekleri mevcut. Şimdi şöyle gösterelim. Ben burada bir farklı rengi daha, elimde iki farklı rengi daha var. Mesela böyle bir rengi var önümüzde. Ee, görmüş olduğunuz gibi desenli. Ay grisi mi neydi? Yanlış hatırlamıyorum. Öyle bir rengi vardı. Bu da gayet güzel bir tüfek. Bir de şurada sahra, yani toprak dediğimiz rengi var. Bu da gayet güzel, hoş bir renk. Bunları da böyle yakından çekebilirsek böyle gösterelim. Evet, bu da demiş olduğumuz gibi bir önceki rengimiz. Onu da yakından göstereyim. Bir rengi daha var. Açık renkleri var. Saten rengi gibi. O renkleri de çok güzel. Şu an elimizde kalmadığı için onları gösteremiyorum maalesef. Evet, tüfekle ilgili herhangi bir sorunuz, bir şikayetiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz bunları isterseniz fabrikaya da iletebiliriz. Tabii ki geliştirmesi gereken şeyler olabilir. Tabii ki bunları kullanıcı söyler. Biz de fabrikaya iletiriz. Yani yorumlarda bana sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Ben elimden geldiği kadar cevaplarım. E, tüfeği görüp gelip görmek, incelemek isterseniz de bayimizde mevcut. E, gelip inceleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.